Merhabalar arkadaşlar, Parfümpop kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün zaman makinesinden çıkmış bir parfümle karşınızdayım. Bu parfüm 1955 yılından bugüne ışınlanan Pino Silvestre orijinal parfümü. Bu parfüm 1955 yılından bugüne ışınlanmış nadide bir eser diyebilirim. Çünkü bu elimde tuttuğum şişe, tasarım, koku bir devrim arkadaşlar. Bu bir parfüm rönesansı, parfüm reformu diyebilirim. Pino Silvestre 1955 yılında kurulan bir İtalyan parfüm şirketi ve aynı yıl Pino Silvestre orijinal parfümünü piyasaya sürmüş. Bu bir devrimdir arkadaşlar. Bu parfümün simgesi erkeksi aromatik füjer kokusundaki öncü parfümdür. Yani bugün kokladığımız, koklamaktan çok büyük zevk aldığımız Dior Sauvage, örnek veriyorum Guerlain Vetiver ya da o tarzda Azzaro Pour Homme gibi o tarz parfümlerin lideri, o tarz parfümlere yol gösteren, trendi belirleyen bir parfüm diyebilirim bu parfüm için. Gerçekten de elimde tarihi tuttuğum bu parfümü koklamaktan da anlatmaktan da çok zevk aldığım bir videoda beraberiz. Parfümün notalarına geldiğimizde bizi açılışta ardıç, limon, bergamot, lavanta ve fesleğen karşılıyor. Henüz parfümü koklamamış olsanız bile sadece bu lavanta ve fesleğen kullanımına bakarak bile parfümün vintage bir havada geldiğini söylemek mümkün olabilir diye düşünüyorum. Orta notalarına geldiğimizde ise durum biraz daha karışıyor açıkçası. Çünkü orta notaları açılıştan çok daha eski, geri kafalı ve zamanda yolculuğa çıkartacak derecede özel dizilmiş. Orta notalarda karanfil, sardunya, kimyon, adaçayı ve parfümü gerçekten domine eden baştan sona dizilmiş çam iğneleri bulunuyor. O çam iğneleri o kadar fazla güzel işlenmiş ki ve çok doğal. Adeta bir çam iğnesini elinizde böyle ovuşturduğunuzda o elinizin yeşile dönmesi ve yukarı kalkan esans bu parfümde size yaşatılan en güzel duygu. Kalp notalarına geldiğimizde ise tonka fasulyesi, misk, amber, meşe yosunu ve sedir. Sedir ağacı bu parfümün bence olmazsa olmazı. İçinde notalarda görmeseydim gerçekten çok şaşırırdım. Ve meşe yosunuysa evet, bence vintage kelimesinin tam olarak karşılığı. Ben bayılıyorum. Çok çok seviyorum. Meşe yosunu bu tarz odunsu aromatik grubu erkek parfümlerinde mükemmel bir yere sahip benim gönlümde. Evet, nota dizilimini gördüğünüz parfümün notaları o kadar doğal ve o kadar güzel işlenmiş ki parfümü teninize sıktığınızda Bu kokuları, bu notaları neredeyse tek tek alıyorsunuz, tek tek duyuyorsunuz. O kadar mükemmel. Ama bu parfümle alakalı bir ipucu vermem gerekirse de parfümü kıyafete sıkmanızı tavsiye etmem. Çünkü bu parfüm bir ten parfümü. Yani formülasyonunu ve dengesini o şekilde ayarlamışlar. Kıyafete sıktığınızda koku adeta kıyafetin içerisine siniyor ve yok oluyor diyebilirim. Parfümün kokusuna geldiğimizde ise bizi açılışta buruk ve acı, biraz da hüzünlü bir koku karşılıyor. Gerçekten açılışı size nostaljik bir yolculuğa çıkartıyor. Parfümde herhangi bir tatlılığa rastlamıyorsunuz. Çok maskülen, çok maço bir parfüm de değil açıkçası. Parfüm gerçekten de bir İtalyan firmasının elinden çıkmış. Hatta bir İtalyan beyefendinin elinden çıkmışçasına güzel güzel işlenmiş yeşillik, ferahlık, tazelik, şiprelik, sululuk, odunsuluk her şey var. Bütün güzellikler var bu parfümde. Akdeniz ruhu taşıyor. Yani İtalyan beyefendiliğini Akdeniz ruhuyla harmanlayıp bu parfümü oluşturmuşlar. Parfümü kullanabilecek yaş aralığı da 30 yaş ve üzeri diyebilirim. Çünkü gerçekten de olgun kaçıyor. Evet, kendi zamanının vazgeçilmez bir parfümü olmasına rağmen günümüzde 30 yaş ve üzeri için uygun olacaktır diye düşünüyorum. Parfümün 3 farklı boyu var ve şöyle küçük durduğuna bakmayın. Bu parfümün 300 ml'lik boyu da var. Adeta bir çam ağacı gibi evinizin herhangi bir köşesine koyduğunuzda bütün evi domine eden bir kokuyla karşılaşacaksınız diyebilirim. Yani parfümle alakalı söylemem gereken ikinci durum ise parfümün kalıcılığının çok fazla yüksek olmayışı. EDT formülasyonunda yayılımı çok güzel, gece kullanımına çok uygun, ofiste kullanımına çok uygun. 4 mevsim kullanabileceğiniz bir parfüm aslında. Yazı kışı yok. Zamansız bir parfüm. Zaten bugüne kadar gelmesinin de altında bunlar yatıyor. Her yerde kullanılabilir olması, her çeşit insanın kullanabilecek olması bu parfümü bugüne kadar getirmiş. Evet, ben bu parfümü öpüyorum. Size tavsiye ediyorum. Şu anda hala ulaşılabilir fiyatta. Yani 200 lira bandında, belki 100 liraya da bulabileceğiniz bir parfüm, güzel güzel kampanya yakalayabildiğinizde belki 250 liraya alabileceğiniz parfüm hiç önemli değil. Eğer 30 yaş ve üzeri orijinal, böyle zamanı size yaşatacak parfümünüz, dikkat çekecek bir parfüm istiyorsanız kesinlikle Pino Silvestre orijinal parfümünü size tavsiye ediyorum. Evet, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. İnstagram adresim de aşağıda yazıyor. Onu da takip ederseniz sevinirim. Bütün duyuruları, paylaşımları aslında oradan yapıyorum. Ve bu soru cevap kısmına gelirsek de yani İnstagram ve diğer platformlardan bana attığınız mesajlarla sorduğunuz sorular beni asla rahatsız etmiyor. Yanlış anlamayın. Hepsine de cevap vermeye çalışıyorum. Ama insanlara bir ışık tutmuyor. Yani burada sonuçta ben insanları bilgilendirici içerikler üretirken size bireysel olarak cevap vermek tam olarak içime sinmiyor.
Eğer sorularınızı da YouTube yorumlar kısmına yazarsanız hem kanala destek olmuş olursunuz hem de vereceğimiz cevaplar bütün insanlara ışık tutar. O soruyu soracak insanlar da tekrardan zahmet etmemiş olurlar. Evet, videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.